Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine tarot açılımı yapacağız. İki tane destemiz var. Destelerden bir tanesini seçmeniz gerekiyor. Bunu en başta söyledim ki sıkıntı yaşıyoruz. Hani enerji alamama, deste seçememe problemleri yaşıyoruz. Görüyorum yorumlarda. Ya şu an durdurabilirsiniz. Hani videoyu durdurup ikisinden birine odaklanabilirsiniz. Ya da ben böyle konuşma sürem boyunca benim bir tanesine odaklanıp veya hangisinden enerji alıyorsanız onu seçin lütfen. Şimdi açılım yapacağımız konu, siz kimin aklındasınız? Yani size kim aşık? Bunu soracağız tarota. Sizi şu an düşünen, sizi düşleyen, şu an sizi isteyen. Yani dediğim gibi genel anlamda size kim aşık? Şu an siz kimin aklındasınız? Ne şekilde aklındasınız? Tabii genel olarak hani sizin hayatınızdan da veya bu düşünce sistemi, yani o kişinin sizi neden düşündüğü, ne şekilde düşündüğü hakkında bilgiler de almaya çalışacağız. Artık tarot bize ne derecede bilgi verirse. Birinci destemiz, ikinci destemiz arkadaşlar. Bir tane deste seçmeniz gerekiyor demiştik. Şimdi ben ilk desteden başlayacağım. Şöyle deste seçme sırasında sıkıntı yaşıyorsanız veya desteği seçemediyseniz hala geriye alıp böyle üzerlerindeki kolyelere de odaklanabilirsiniz. Yani kolyelerden de enerji almaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu sorumuz size kimin aşık olduğu, sizi kimin düşündüğü sorusu. 10 tane kart seçeceğiz ve sırayla açacağız arkadaşlar. Söylediğim gibi yine tarotun bize söylemek istedikleri, kim sizi düşünüyor, siz kimin aklındasınız? Bu sorulara cevap arayacağız. Bu soruları öğreneceğiz diyebilirim. Belki o kişiyle nasıl tanıştınız, nerede tanıştınız, daha önce görüştünüz mü? Veya bu kişi size platonik mi aşık, onu tanımıyor musunuz? Artık bunu tabii ki açılış sırasında göreceğiz arkadaşlar. Tekrardan bakalım kartlarımıza. 10 tane kart seçiyoruz. En son seçtiğiniz kart en üstte kalacak arkadaşlar. İlk seçtiğiniz kart en altta kalacak. Şimdi en üstten başlıyoruz. Yani son seçtiğiniz karttan başlıyoruz ve sonrasında devam edeceğiz. Kartları açarak ilerleyeceğiz. Şimdi ilk başta gördüğüm sizi düşünen kişi, yani sizin hakkınızda böyle güzel şeyler düşünen, hoşlanan, sizi seven kişi şu anda aranızda bir soğukluk olduğu gözüküyor. Çok duygusal bir insan. Daha önce de aslında size duygularını açmış bir insan gibi gözüküyor bu. Daha detaylı bir şekilde ineceğiz aşağıya doğru. Fakat genel anlamda şu anda bu kişiyle görüşmediğiniz, şu anda bu kişiyle konuşmadığınız, bilmiyorum bir şeyler ters gitmiş olabilir. Aranızda bir soğukluk var gibi gözüküyor. Sizi hala düşünüyor ara sıra.
Bazı şeyler geliyor karşısına, belki bazı fırsatlar geliyor fakat aklının sizde kaldığı. Yani belki bu süre zarfı içerisinde siz de aklındasınız onun. O sizi düşünüyor sürekli. Hani belki bazı sevgilileri olmuş olabilir veya başka konuştuğu insanlar olmuş olabilir ama kafasının size takıldığını görüyorum. Yani bir şeyler yaşıyor, yaşamaya da devam ediyor. Bu kişiyle daha önceden tanışmışsınız. Duygularını size açmış veya da açmaya çok istekli. Yani ileriki zamanlarda bunu gösterecek gibi görüyorum. Söylüyorum tekrar, ileride tabii detaylarını bunun daha iyi göreceğiz. Fakat şu anda gördüğüm kafasının size takılmış olduğu. Hani ilişkisi olmuş olabilir sizle yaşadığı şeyden sonra veya hala sizi severken bir ilişki yaşamış olabilir ama kafası bir yerde size takılmış. Bir ışık aldığını, yani böyle görür görmez hani böyle bir aşık olma, yıldırım aşkı denir ya ona. Görür görmez sevme, görür görmez hoşlanmış sizden. Bu da onu çok etkilemiş gibi gözüküyor. Şu an siz şanslı bir dönemdesiniz. Yani gelen güzel şeyleri kullanma evresindesiniz gibi gözüküyor. Kötü bir geçmiş yaşamışsınız. Belki duygusal anlamda, belki maddi anlamda, belki sağlık anlamında hani yakın çevrenizde, yakın ailenizde sıkıntılar yaşanmış olabilir. Kötü bir dönemin ardından bir şeyler güzelleşmeye başlıyor sizin adınıza gibi gözüküyor. Bu süreç içerisinde, yani bu güzel giden süreç içerisinde de bu kişiyle tekrardan bir konuşmanız sanki mevcut. Yani bir iletişime geçilecek gibi, size bir iletişimde bulunacak, yani bir mesaj atacak olabilir, arayacak olabilir. Bir yerde denk geleceksiniz, hani karşılaşacaksınız olabilir ama bir iletişim süreci, daha sonra da bir belki beraberliğe gidebilecek yol gözüküyor. Sizin hakkınızda hani söyledik ya, kötü şeyler yaşanmış. Bu kötü şeyler aslında bir yandan baktığımızda sizin hem fiziksel anlamda hem de ruhsal anlamda biraz çöküntüye uğratmış gibi gözüküyor sizi. Şimdi bu bir şeylerin düzelmesi, belki maddi anlamda, belki hani sağlığı kötü olan bir birey düzeliyor, size güzel geliyor bunlar, pozitif geliyor. Bu da sizi bir canlanma dönemine iteleyecek gibi gözüküyor. Yaklaşık 3 hafta ila 3 ay arasında çok güzel şeyler yaşamaya devam edeceğiniz, çok güzel şeyler yaşamaya başlayacağınız diyebiliriz bu noktada. Bir zaman aralığı var. Hani 3 hafta ila 3 ay arasında güzel şeyler yaşanacak. Hayatınızda da bir şeyler çok güzel ilerlemeye başlayacak. Bu sırada da işte bu kişi sizinle tekrar iletişime geçecek gibi gözüküyor. Şimdi o kişiden biraz bahsedelim. O kişi yakın arkadaşları diyebiliriz, yakın çevresi diyebiliriz. Yakın çevresi, yakın arkadaşları tarafından bir dışlanma sürecine girmiş gibi gözüküyor. Onun yaklaşık 2 senelik döneminde hayatında birilerini kaybetmiş, yakın ailesinden olabilir, dostlarından olabilir. Bir şeyler onun üstüne sürekli kötü bir şekilde gelmiş ve hayatı hani belki kötü diyebileceğimiz bir şekilde böyle negatif anlamda çok kötüye doğru gitmiş.
Bundan kurtulmaya çalışıyor. Duyguları bazen buna izin vermiyor. Depresyona girebiliyor, kötü şeyler yaşayabiliyor. Bu yüzden de aşk hayatında bir adım atmaya, bir ilerlemeye cesareti yok diyebiliriz belki bir noktada. Önceden hislerine çok güvenirmiş, şu anda bir noktada yavaşlamış gibi gözüküyor. Yani bu hislerine güvenme mevzusu, kendine güveni biraz geri planda kalmış. Aynı zamanda şimdi sizin de hayatınızda yaşadığınız kötü durumlar var. Pişmanlığınız var geçmişte yaşadığınız ilişkilerden dolayı. Yani duygusal anlamda yaşadığınız pişmanlıklar şu anda ve gelecekte de sizin aklınızda bir şüphe uyandırıyor. Karşı cinse karşı. Yani bir şeyleri tam emin olmak istiyorsunuz. Birinden tam emin olmak istiyorsunuz. İlerlemek için, belki ilişkiye başlamak için, belki birini tanımak için temkinli davranıyorsunuz gibi gözüküyor. Çünkü pişmanlıklar yaşamışsınız. Bazı şeyler sizin için duygusal anlamda çok kötü gitmiş ve gerçekten hak etmediğiniz şeyler yaşamışsınız. Aldatılma olabilir, büyük yalanlar söylenmiş olabilir veya da sebepsiz yere birisinin sizi bırakması olabilir. Bu da aşka karşı duyduğunuz güveni azaltmış gibi gözüküyor. Yediğiniz işte bu kazık <laughs> diyebileceğimiz, arkadan bıçaklanma diyebileceğimiz, yakın çevrenizden de, yani bu arkadaş dost dediğimiz yakın çevrenizden de kötü şeyler almaya başlamışsınız bir dönemde. Hepsinden demiyorum fakat bazı insanlar arkanızdan konuşuyor veya size farklı şekilde söyleyip yani yalan söylüyor gibi, bunları da öğrenmeniz aslında sizi bir nebze de olsun geri plana çekmiş. İnsanlarla iletişim konusunda bir geri kalmışsınız gibi gözüküyor bu noktada. Siz de 6. hissinize aslında çok güveniyorsunuz gibi. Yani bir şeyleri olmadan önce fark edebilme olsun veya da daha ileride nasıl olabileceğini düşünme potansiyeli olsun. Hisleriniz sizi çok yanıltmış gibi değil bu zamana kadar. Hislerinize güvenmiş, onlarla hareket etmişsiniz. Bunun da aslında meyvesini yemişsiniz gibi gözüküyor. Fakat ilerisi, yani daha ileride ne olacak konusunda hisleriniz de size sanki yardım edemiyor. Bir karamsarlığın içine düşmüşsünüz. Nasıl olacak, ne olacak gibi düşüncelere boğulmuşsunuz gibi. Hani bu 5-6 aylık, hatta belki bir senelik geçmişe doğru süreç içerisinde yaşadığınız şeylerin de tabii ki bunlara etkisi var. Bu nedenle biraz kötü geçmiş bu dönemler. Ama dediğim gibi bu şanslı dönem size çok iyi gelecek. Bu canlanma dönemi size çok iyi gelecek. Bir şeyler yeniden başlayacak veya da kaldığı yerden devam edecek. Bu iş olarak da olabilir, ilişki olarak da olabilir. Yani iki tarafta da bir şeylerin güzel yönde ilerleyeceği, maddi manevi iki tarafta da. Yani maddi açıdan da zorluklar çektiğinizi görüyorum. Belki bir şeylerden kısmak zorunda kalmışsınız, kendinizden kısmak zorunda kalmışsınız. Maddi anlamda da bir zorlanmanız gözüküyor. Hem maddi anlamda hem de duygusal anlamda bir şeyler çok güzel ilerleyecek gibi gözüküyor.
Şimdi bu sizi seven insan, onun aklındasınız dedik. Bazı şeylere evet cesaret edemiyor dedik. Bu insanla peki siz ne zaman beraberdiniz? Kimdi bu insan diyecek olursak, geçmişte bir beraberliğiniz gözüküyor. Yani bu insanla geçmişte beraber olmuş, geçmişte bir ilişki yaşamışsınız gibi gözüküyor. Zorunlu bir ayrılık. Belki sizin tarafınızdan, belki onun tarafından zorunlu bir ayrılık gerçekleşmiş. Ve bu zorunlu ayrılığın ardından da çok böyle iki tarafında birbirine böyle kötü sözler söyleyerek veya çok büyük bir kavgayla ayrılmış gibi gözükmüyor. Şu an arada soğuk duvarlar var. Bu kişiyle geçmişte beraber olmamışsanız da bir arkadaşlık en azından ilişkisi var. Çünkü arada bir ilişki, daha sonra da olan zorunlu bir ayrılık gözüküyor. Bu ayrılığın ardından sizin tarafınızda da onun tarafında da bir şeyler aslında güzel gitmiş. Yani başka ilişkiniz de olmuş. Son ilişkiniz bu ilişki değil gibi gözüküyor. Yani şu an bahsettiğimiz insan sizin en son sevgiliniz, eski sevgiliniz değil de ondan daha önce yaşadığınız bir ilişki veya bir arkadaşlık gibi gözüküyor. Şu anda olan arkadaşlığınız değil. Şu anda hani halihazırda devam eden bir arkadaşınız değil gibi gözüküyor. Geçmişte ya bir ilişki ya da bir arkadaşlığınız ama şu anda araya soğuk duvarlar girmiş. Şu anda görüşülmüyor. Fakat yakın bir zaman içerisinde, hani bu söyledik 3 hafta 3 aylık süreç içerisinde sizin bir tekrardan canlanma döneminiz gerçekleşecek. Bu dönem içerisinde sizinle tekrar iletişime geçecek olabilir. Ara ara aklına geliyorsunuz. Bu aklına gelişler de geçmişi düşünmek. Hani yaşadığı belki güzel şeyleri, belki sizi dışarıdan izlemesi olabilir ama sürekli düşünüyor gibi gözüküyor. Farklı insanlarla beraber olmuş. Hani belki insanla olmuş. Yani bir kişi veya birkaç kişi diyebiliriz. Fakat yine de aklından siz çıkmamışsınız gibi gözüküyor. Yani sizi sürekli düşünmüş gibi. Bu nedenle de bu 3 hafta veya 3 aylık süreç içerisinde sizinle tekrar bir iletişime geçecek ve bir şeyler tekrardan başlayabilir diyorum ve açılımı burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Mail adresimizden veya Instagram adresimizden de bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın diyerek diğer desteğe geçiyorum. Evet, bu destede de yine aynı şekilde sorumuz aynı. Falı buraya sarmış arkadaşlar. Videoyu direkt buraya getirmiş arkadaşlar için söylüyorum. Soracağımız soru: sen kimin aklındasın? Seni düşünen kim? İşte bu kişiyle daha önceden bir şeyler yaşadınız mı? Veya bu kişiyle aranızda bir şeyler geçti mi? Şu an ne durumdasınız? Bunları soracağımız aslında. Biraz genel bir açılım olacak. O kişi hakkında bize bilgiler verecek. Şu anda hani aranız nasıl?
Şu anda onun duygusal anlamda veya bilmiyorum kariyer anlamında ne durumda, siz aynı şekilde ne durumdasınız? Biraz genel olacak bir şekilde o kişiyle aranızda neler var ve o kişi ve sizin hayatınız hakkından bilgiler alacağımız bir açılım. 10 tane kart seçiyoruz arkadaşlar. Şematik bir açılım yapmayacağız. Yani <clears throat> şematik açılım ne derseniz, hani bu kelt açı olabilir. Bilindikleri söylüyorum. Aşk açılımı olabilir. Kartların sırayla bir yerlere konup sırasıyla anlatılması şematik açılımlar olur. Şematik bir açılım yapmayacağız bu sefer. Kartları açarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Son aldığımız kart en üstte, ilk aldığımız kart en altta olmak üzere. Son aldığımız karttan başlıyoruz. Evet. İlk başta onun hayatından başlayalım. Önceden, yani geçmiş zaman içerisinde hayatında böyle çok fazla kötü şey yaşamamış. Bu nedenle de hem maddi anlamda hem duygusal anlamda böyle oynamayı seven, parayla oynayan, belki tasarruf yönünde belki zayıf kalmış, daha çok savuran böyle parayı. Duygusal anlamda da duygusallığı böyle aşkı çok ön planda tutamayıp böyle biriyle konuşurken farklı biriyle konuşmak olsun, işte aldatmaya kadar gidebilen böyle bir şeylerle oynamayı seven, hayattan böyle o şekilde zevk alan bir insanmış gibi gözüküyor. Fakat yaşadığı şeyler, hayatın ona kattıkları kafasında bir şeylerin oturmasına daha olgun düşünebilmeye itmiş onu gibi gözüküyor. Bu nedenle de bir yerden sonra duygusallığa daha çok önem vermiş. Yani geçmişte aşk anlamında evet bir şeylerden eksikmiş, aşk anlamında doğru düşünemiyormuş belki. Bu nedenle hatalar yapmış olabilir. Fakat yaşadığı şeyler yüzünden, belki kaybettikleri yüzünden duygusallığa daha çok önem vermiş. Böyle aşkı en azından öğrenmeye çalışmış veya yaşadığı şeyler neticesinde öğrenmiş gibi gözüküyor. Bu nedenle de kafasında bir figür oluşturmuş. O figür de sizsiniz gibi gözüküyor. Belki daha önceden yaşadıklarınız, bilmiyorum şimdi ileriki kartlarda göreceğiz bunu. Belki de ona yaşattıklarınız olabilir. Kafasına sizi kazımış ve de size aşık olmuş gibi gözüküyor. Geçmişte yaptıklarından şu anda pişman. Fakat yani şu anda geçmişi için farklı bir şey yapamayacağı için, geçmişini değiştiremeyeceği için de bir şeylerin farkında olarak üzülmekte. Kendisine çok şey yüklüyor. Yani evet yanlış yaptığını biliyor, bir pişmanlığı var. Belki sizinle tekrar iletişime geçmiş olabilir. Bunu da göreceğiz. Fakat şu anda ruhsal olarak pek iyi bir dönemde değil gibi gözüküyor. Yani Depresyonda olabilir, yaşadığı şeyler ona zor gelmiş olabilir. Hani burada duygusal anlamda da aslında fiziki anlamda da bir yorgunluk gözüküyor. Belki aile fertlerinden birini kaybetmiş olabilir. Yaşadığı şeyler ona çok zor gelmeye başlamış olabilir. Bu nedenle küçük bir bunalım söz konusu. Sizin tarafına geldiğimiz zaman <clears throat> sizin de bir noktada baktığımız zaman ondan aşağı kalır yanınız yok gibi. Küçük bir depresyon havası sizde de sezinliyorum. Yani bir şeyler sizin için de kötü gitmiş bazı dönemlerde. Bazen kendinize çok yüklenmişsiniz. Böyle çok şeyi yüklenmeye çalışmışsınız. Maddi anlamda zorluklar çekmeniz sizi bir şeyleri daha çok yapmaya itelemiş olabilir. Üzerinizdeki sorumluluklar artmış olabilir. Bu nedenle biraz zorlanmışsınız gibi gözüküyor. Siz de bazı geceler uyurken böyle belki dua etmek, belki ağlamak, geceleri uyumakta zorlanmak olabilir. Ruhsal hayatınızda bazı sıkıntılar varmış. Fakat kaderinizin bir noktada dönüşeceği, yani kaderinizin değişeceği gözüküyor. Bu kader değişimi için 10 aylık bir süreç gözüküyor. Bir şeyler evet daha iyiye gitmeye başlayacak. Fakat bir kırılma noktası bu 10 aylık süreç içerisinde gerçekleşecek ve hayatınız tamamen farklı yollarda, farklı şekillerde ilerleyecek gibi gözüküyor. Bu arkadaş geçmişte beraber olduğunuz, geçmişte birlikte olduğunuz, hatta belki de uzun süreli bir ilişkiniz olabilir. Yani bu 1-2 aylık, hadi 3-4 aylık bir ilişkiden daha çok belki 1 senelik, belki 2 senelik, belki daha fazla uzun süren bir ilişki gibi gözüküyor. Ayrılmadaki sebep aranıza giren ayrılmamış olma ihtimaliniz arkadaşlar. Yani bu videoyu izleyen arkadaşlar da hala şu anda ilişkisi varsa <clears throat> yani şu an bir ilişki içerisinde olan arkadaşlar, izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Evet, şu anda sizi gerçekten çok seven bir sevgiliniz var gibi gözüküyor. Geçmişte yaşadığı pişmanlıkları var. Bu pişmanlıklar aslında ona olgunluk katmış ve şu anda güzel devam ediyor hayatına ve sevmeyi de biliyor gibi gözüküyor. Şimdi tekrardan <laughs> bu ayrılmış olan çiftlere geliyoruz. Daha önceden bir birliktelik yaşamışsınız ve bu uzun soluklu bir ilişki olmuş. Yani bu eğer eski sevgiliniz, bir önceki ilişkiniz, yani ilişki süresi 1-2 aylık bir dönemse şu an söylediğimiz şeyler, şu anki konuştuğumuz kişi eski sevgiliniz değil. Bu ilişki, bu sizi düşünen kişi hala aklında, size aşık olan kişi sizinle böyle uzun bir ilişki yaşamış bir insana benziyor. Yani hani 1-2 aylık bir süreçten çok dediğim gibi 6 aydan fazla, 1 yıldan fazla, belki 2 yıldan fazla uzun soluklu bir ilişkiniz olmuş gibi. İkinizin de aklında aslında siz de eski sevgiliniz olsa bile, yani bundan sonra, bu ilişkiden sonra 1 aylık, 2 aylık, 2 haftalık ilişkiler yaşamış olsanız bile sizin de aklınıza bu insan geliyor. Bu uzun süreli ilişki kurduğunuz insan geliyor. Yani bu insanın kafasında Geçmişte yaşadığı şeyler var. Geçmişte yaşadığı güzel anılar var. Bir şeyleri aslında beraber yaptığınız gözüküyor. İlkleri beraber yaşamışsınız. O size bazı şeyler katmış, siz ona bazı şeyler katmışsınız. Güzel bir ilişki geçirmişsiniz gibi gözüküyor. Ayrılığın sebebi karşı tarafın belki vurdum duymazlığı, belki ilişkide sizin çok fazla rol alıp bir şeylerin altına elinizi sokup böyle hani taşın altına evet siz elinizi sokuyordunuz ama karşı taraf biraz vurdum duymaz kalıyor olabilir. Bu en başta bahsettiğimiz karşı tarafın maymun iştahlılık diyebileceğimiz o zamanlarda yaptığı hatalar olabilir. Bu nedenle bitmiş bir ilişki gibi gözüküyor. Fakat bu insan olgunlaşmış gibi. Yani bir şeylerin farkına varmış, bir şeyleri artık aşmış ve artık sevmeyi, aşık olmayı öğrenmiş gibi gözüküyor. Geçmişte yaşadığı şeyler onun için hani söyledik, şu an kafasında böyle neden ben böyle yaptım diye pişmanlığı var gibi gözüküyor. Bazı olayları artık zaman geçtikten sonra, üzerinden zaman geçtikten sonra fark etmiş. Yani kendi gördüğü gibi değil de aslında farklı olduğunu, başka insanların dolduruşuna gelmiş gibi gözüküyor bir zamanlar. Yani belki bu yakın arkadaşları olabilir, bilmiyorum. Böyle çevresinden duyduğu şeyler olabilir. Bir dolduruşa gelmiş, farklı kararlar vermiş, yanlış kararlar vermiş bazı zamanlarda. Aranızda geçen kavgalarda da aslında ana sıkıntı onun farklı insanların ne düşündüğünü önemsemesi ve de biraz fazla agresif olması gibi gözüküyor. Bir şeylerin evet farkına varıyor. Bir şeyler onun için böyle değişiyor diyebiliriz. Hani insanın düşüncesi hayatının her evresinde değişir. Bu insan da düşüncesi bir noktadan sonra değişmeye başlamış, bir olgunluk kazanmaya başlamış. Hani bir şeyin kaybı olabilir, belki bir aile ferdi, bilmiyorum, kafasına birden dank etmiş olabilir ben neden böyle yapıyorum diye. Fakat pozitif yönlü en azından bir ivme var gibi gözüküyor onun hayatında. Sizinle beraber de size tekrardan yazması da arkadaşlar 9 hafta yani 2,5 ay gibi bir süreç içerisinde tekrardan bir görüşme, tekrardan bir konuşmanın söz konusu. Bu görüşme içerisinde, bu konuşma içerisinde birbirinize neden böyle olduğu hakkında bir şeyler söyleyeceksiniz. Ve bu en başta bahsettiğim hani bu insanın olgunlaşması, bu insanın bir şeyleri fark etmesi, bunu anlayacağınız, yani bunu ha evet bak bu bir şeyleri görmüş, bir şeyleri anlamış, neden böyle yaptığını da size söyleyecek, anlatacak ve sizde bir aydınlanma yaşanacak gibi gözüküyor. Yani bir şeyleri göreceksiniz, bir şeyleri anlayacaksınız gibi gözüküyor. Düşünceleriniz de bir noktada aslında sizin de değişmeye başlayacak. Ve bu ilişki aslında, yani sizi düşünen bu insan, size aşık olan bu insanla bu ilişki sizin hayatınızdaki ana ilişki, yani böyle evliliğe kadar gidebilecek bir ilişki potansiyeline sahip. Karşılıklı güven tekrar tazelenecek gibi gözüküyor.
Yapılan hataları da aslında birbirinize söyleyebileceğiniz, sizin ona sen burada bunu yapmamalıydın, onun size evet hatalıyım demesi gibi bazı şeyleri de aşmanız aslında bu ilişki için güzel adımlar gibi gözüküyor. Tekrardan söylüyorum, 2,5 hafta veya da bu bahsettiğimiz kayıp yeni yaşandıysa, daha hayatında yeni yaşadıysa, geçmiş dönemde değil de bu 6 aylık süreç içerisinde yaşadıysa bu kaybı, yani bir aile ferdini kaybetmiş olabilir veya bilmiyorum çok yakınından birini kaybetmiş olabilir. Bu daha çok taze ise belki bu 2,5 hafta 5-6 aylık bir döneme de yayılabilir. Bu onun ne yaşadığı kaybın veya bu onun hayatındaki kırılmanın ne zaman gerçekleştiği ile ilgili. Daha önceden yaşadıysa dediğim gibi hani bu 6 aylık süreçten daha önce yaşadıysa evet bu 2,5 hafta içerisinde sizinle tekrar iletişime geçecek. Fakat daha yeni ise bu olan olay, onun hayatında bir şeyleri düzeltmesi, bir şeyleri yenilemesi gerekiyor. Bu da 5-6 aylık belki süreç, belki 7 aylık süreç içerisinde size tekrardan iletişime geçeceği, sizle tekrardan görüşeceği demektir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Özel açılımlar için Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.